Ne oluyor oğlum, ne yapıyorsun?
Dur Musti dur.
Zafer.
Dur bir dur.
Zafer.
Dur bir. Zafer Asiye'yi gördün mü? Tamam tamam sessiz ol dur.
Zafer.
Ya Musti bir sus ya. Oğlum kız ölecek üzüntüsünden orada ya. Bir gösterip getireceğim hemen. İdare et işte.
Oğlum ne yapıyorsun?
Ya oğlum bir sus.
Zafer.
Ya bir sus, idare etsene be kardeşim ya. İdare et işte. Gösterip hemen getireceğim diyorum. Kardeşim ölüyor oğlum benim. Kardeşim ölüyor. Kızın kalbi tıkanmış orada ya. Bir görünce sakinleşir belki. Bir sus işte ya. İdare et. İlyas gel.
Oğlum ne oluyor?
Ya işte idare et işte, bir sus. İlyas bak bir arıza çıkartırsan yakarsın beni. Tamam tamam yürü hadi. İdare et kardeşim. Komiserim.
Zafer?
Hayırdır komiserim? Çıkmamışsınız daha.
Yok, telefonu unutmuşuz da ondan.
Siz zahmet etmeseydiniz ben yollatırdım.
İlyas ne yapıyor? Doğru duruyor mu?
Ha, kuzu gibi komiserim. Bayağı sakinleşti. Ee, iyi oldu, biz de bir nefes aldık. Bayağı gerilmiştik.
Allah Allah. Dur bakayım şuna bir ya.
Şey, komiserim.
Heh, komiserim, e, Allah gönderdi sizi. E, dünkü şu hırsızlık kağıdının şeyini imzalatmamışım da size kağıdını.
Ha, tamam.
Acil onu bir imzalarsak.
Tamam. Tamam, tamam oğlum gel.
Çabuk, çabuk, çabuk. Ulan bana bunu da yaptırdınız ya. Aç, aç, aç.
Tahir ne oldu? Niye girmiyorsunuz eve?
Fatma anne geldiğimizi duydu mu?
Hayır, yok yok. Başı ağrıyor onun. Yattı erkenden. Ne oldu?
Ya İlyas bir şey yaptı da.
Ne?
Bu Helin yok mu? Bunun hafızası meğersem yerindeymiş. İlyas da bunu öğrenince gitmiş kadının evine bayağı hırpalamış.
Ne yapmış?
Ya kısacası hastanelik etmiş bizimkisi. Gözaltına aldılar şimdi karakolda.
Bir dakika, Zafer'in haberi var mı bunlardan?
Var canım, olmaz olur mu? Sabahtan beri koşturup duruyor ama nafile işte.
Kadının durumu ağır mı?
Kadın düşmüş kafasını çarpmış ya.
Epey bir süre ayılamamış işte. Hizmetçisi gelmiş, ambulansı, polisi çağırmış. Helin hastanede yatıyor. Asiye bunu öğrenince Asiye de ayrı acile.
Ay inanamıyorum ya.
Rüya görüyorum galiba.
Hayır aşkım. Buradayım bak. Sen de nihayet uyandın.
İlyas.
Asiye, Asiye kalkma. Kalkma, senin heyecanlanmaman lazım. Her şey yolunda. Buradayım ben. İyiyim.
Helin.
Şşş. Elin iyi, bir şey yok. Kendine geldi. Kazaydı zaten o. Hizmetçisi yanlış anlamış. Elinde uyanınca her şeyi anlattı. Benim de ifademi aldılar, gönderdiler. Ben de hemen sana koştum. Buradayım bak.
Çok şükür. Of. Ben ne kadar korktum bir bilsen.
<laughs> Halinden belli zaten. Asiye. Ben sana kurs çıkışı bir şey söyleyecektim ama... Malum gelemedim işte.
Ne oldu?
Benim yarışlara gitmem lazım. Yani federasyona ben ne dediysem bir türlü ikna edemedim. Biliyorsun Balkan Şampiyonası'nın yeni ayakları var. Ya gitmeyecektim ama...
Git git. Aman git. Yani başına böyle şeyler gelmesindense yarışa gitmene razıyım ben. Git, yarış, gel.
Seni bu haldeyken bırakıp gitmezdim Asiye. Ama işte başlayan işi de bitirmek lazım.
İlyas. Ben seni böyle karşımda gördüm. Gerisi önemli değil. Hem zaten ben artık öyle eskisi gibi olmak istemiyorum. Yani seni sevdiğin şeylerden ayıran birisi olmak istemiyorum. Benim sevgim bunun çok üstünde. Sen git yarış gel.
Asiye bir süre haberleşemeyeceğiz. Orası çok garip bir yer.
Hmm.
Telefon falan da yok. Çekmiyor.
Olsun.
Ama ben bizim çocuklara mail falan atarım. Onlarla haberleşirsin. Tamam.
Tamam.
on beş gün falan sürecek herhalde. Belki de daha fazla.
Çıksanız iyi olur, doktor gelmek üzere.
Ben seni böyle karşımda gördüm ya. Artık gerisi hiç önemli değil. Sen git, yarışını yap gel. Kupayı da getir, tamam mı? Tamam mı?
Ya İlyas, doktor geliyormuş. Hadi tüyelim biz. Siyam. Abicim. Hemen çok kısaca söyle bakayım durumun nasıl?
İyiyim abi, iyiyim. Çok iyiyim.
İyisin, iyi, iyi. Bak İlyas da burada. İyi, gözünle gördün değil mi? Sıkıntı yok, sorun yok. İyisin, iyi. Tamam. Hadi biz gidelim.
İlyas. Çok şükür.
İlyas. Hadi gidelim.
Sağ ol abi.
Heh, Zafer geldi.
Hoş geldin bir tanem.
Hoş bulduk hayatım.
Hadi gel.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne yaptın? Nasıl durum?
Kötü. Yani çok kötü. Fatma anne buralarda mı?
Uyuyor içeride. Söyleyemedik daha sabah. Bir şekilde söyleyeceğiz artık.
Neyse daha iyi. Bir de onunla uğraşmayalım şimdi.
Asiye'yi görebildin mi peki? Nasılmış durumu?
Hastanede işte yani. Tüm gün İlyas İlyas diye ortalığı ayağa kaldırdı. Ya ben de dayanamadım. Şey yaptım.
Ne yaptın Zafer?
Ya İlyas'ı aldım, Asiye'nin yanına götürdüm.
Oğlum İlyas gözaltında değil mi? Bırakıldı mı İlyas?
Abi İlyas'ı kaçırıp hastaneye mi götürdün?
Zafer?
Ben de ne yapayım? Dayanamadım kızı öyle görünce. Aldık götürdük. Gördüler işte birbirlerini, getirdik yerine koyduk yani. Öyle karakolun arka kapısından gizlice. Of. Yani ömrümden on yıl gitti ya. E Asiye ile İlyas'tı. on yılımı yediler, ömrümü yediler ya.
Bir tanem ya. E peki sabah İlyas çıkamazsa ne olacak?
Ya işte İlyas Asiye'nin yanındayken ifade verdim, saldılar dedi. Şimdi de yurt dışına yarışa gidiyorum. Birkaç haftaya anca dönerim falan dedi öyle. Ama Asiye de sakinleşti tabii yani.
Ah be abicim, ya biri göreydi seni, ha?
Allah ipe çekerlerdi herhalde.
Neyse. Hadi gel yatalım biz, sen dinlen biraz gel. Hadi iyi geceler arkadaşlar.
İyi geceler.
Ya Zafer, e, Sibeller kazak falan koymuşlar da gitsem İlyas'ı görebilir miyim?
Ha, olur olur. Musti nöbetçi zaten. Halleder o.
İyi geceler. İyi geceler canım.
İyi geceler.
Nihayet rahatladı biraz. Bebek gibi uyuyor canım.
Nasıl Asiye?
Ben lavaboya gidiyorum.
Ya şimdi biraz daha iyi uyumuş. Ya aslına bakarsan saatlerdir uğraşıyordu doktorlar. Hani Zafer de gidip İlyas'ı getirmese rahatlayacağı da yoktu ama.
Nasıl? İlyas'ı bıraktılar mı?
Ya aslına bakarsan bu gece acayip şeyler oldu abi. Bak şöyle anlatayım sana.
Yalnızca beş dakika, tamam?
Çok sağ ol kardeşim.
Soğukmuş be. Al giy şunu.
Yanıyorum abi ben. Soğuğun farkında mıyım sanki?
Görüyorum yanıyorsun. Ama etrafındakileri de yakıyorsun, farkında mısın?
Tahir abi, bana bir söz ver. Eğer bana bir şey olursa Asiye ile oğluma sen bakacaksın. Tamam? Bak benim ne olacağım belli değil.
Oğlum düşünme böyle şeyleri ya. Fazla kalmayacaksın burada, çıkaracağız seni.
Helin komada hala. Ölürse ne olacak? Abi sen bana söz ver, tamam mı?
Kardeşim, sen yüreğini ferah tut. Ben ikisine de gözüm gibi bakarım. Helin olayını takip ediyorum. Herhangi bir gelişme olduğunda direkt sana haber vereceğim. Gözünü seveyim, sen yeter ki sağlam dur İlyas. Ha? Sağlam dur. İlyas.
Tamam.